Tartışmamıza da gerek yok dedi. Merve bana bunu söyledi ve gerçekten çok anlayışlı bir kız Merve. Olmam için bir sebep yoktu. Böyle söyleyeyim, bu kadar. Vallahi ben size yalan söylemeyeyim. Pelin olayların konusunda Ömer'i de haklı buluyorum, Pelin'i de haklı buluyorum. Evet, yani Pelin de arkadaşım, Tokyo da arkadaşım, Berfin de arkadaşım. Ama Süper Lig maçına çıkmıyoruz. Hiçbirini de tutmuyorum. Hepsini de aradım yani. Hepsini. Dün Ömer'le de konuştum, Pelin'le de konuştum. Berfin de hastanedeyken aradım ama açmadı. Büyük ihtimalle müsait değildi. Ama hepsini aradım yani. Bilginiz olsun. Sonra bana demeyin yani onun yanındasın, bunun yanındasın. Taraf tutmuyorum. Lansman günü yayın açacak mısın? Evet. Ben şey düşünüyorum ya, takipçileri de çağırmak istiyorum da. Gelebilir misiniz bilmiyorum. Usel, teşekkür ederim. Ceren sen misin? Sen çok alışkınsın çünkü bunları atmaya. Evet geliriz. Çok güzel olur. Ama bir şey diyeceğim ya. Keşke size anlaşabileceğim başka bir şey olsa, başka bir yer olsa TikTok dışında. Anlaşabil... Oha! Oha Psycho Cemce! Bak o profilden bahsediyorum. Allah kahretsin. Bak herkes bana bakıyor. Bak o edite bayıldım. <laughs> Çok güzel çıkmış. Yasak var. Evet ya. Ya şimdi niye burada konuşmak istemiyorum biliyor musunuz? Çünkü burada konuşunca yayınlar kaydediliyor. Keşfete çıkıyor. Aha aha bravo Akka. Canım. Dur seni takip edeceğim de gittin ama nasıl bulacağım? Ya şey... Şimdi sizle konuşuyorum buradan chatte. Yayınlar keşfete düşüyor. Ben onların görmemesini istiyorum. Aha. Tıkladım gittin. Seni takip ettim aşkım. Var mı benim? Lansmana bütün TikTok'a davet edeceğim. Gelmeyenle de konuşmuyorum diyeceğim. Mecbur gelecekler. Kanka şarj aleti yanında mı? Yanımda ama olmuyor bunlar şarj.
Merve'nin lansmanında Cemre'ye neler yaptınız? Tırnaklar.
Evet.
Güzel mi tırnakların? Teşekkür ederim. Cemcelci. Kelebek var. Selena yayın ne zaman biter? Aşkım bilmiyorum da birazdan şarjım bitecek. Az önce %10'du şarjım çünkü uyarı verdi. Yayınım kapanırsa bilginiz olsun yani şarjım çok az.
O cepleri çıkartır.
Benim Buse'yle bir problemim yok ki. Onun da benimle bir problemi yok. Yani neden böyle düşüncelere giriyorsun?
Ben biraz
Gidiyor musun? Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ben Cemre'nin peşinde Cemcel Cemcel diye koştum. Görüşürüz kanka. Aa, ay. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşım.
Bana kanka de, tamam mı?
Kanka bana da
Kanka. İsmim Selinay bu arada.
Benimki de Muhammed.
Muhammed.
Memnun oldum. Kumsal benim de.
Muhammed gitmeden önce bir daha Cemcel desene. Cemcel de. El salla.
Cemcel.
<laughs>
O ne?
Yayındayım da Cemcelciler izliyor. O yüzden.
Cemcemciler. Dur dur bir dakika. Cemcemciler. Hadi abi.
Öpüyorum seni. Görüşürüz. Çocuğu da Cemcelci yaptım.
Ya çok uykum var ben. Dün akşam uyuyamadım. Dün akşam
Uyu eve gidince, tamam mı? Görüşürüz. Yazık ya.
Sen yayındayken ben çocukla konuştum. Babası ölmüş. Kiralarını ödeyemiyorlarmış. 50 TL 50 TL'si varmış. 50 TL'yi veremezlerse götürecek, atacakmış ev sahibi evden yarın.
Kanka çağırsan çocuğu para verelim.
Kanka ben aldım bir şeyler, yarın gel dedim. Ben ona Barış'ın kıyafetlerinden falan getireceğim.
Vereyim kanka, çağırsana. Çağır onu. Koş yetiş ona. Şarjım 5. Arkadaşlar az önce Cemcel diyen çocuğun babası vefat etmiş ya. Çok üzüldüm şu an. Gitmiş.
Orada geliyor.
Geliyor mu zaten?
Ben aldım bir şeyler ona da. Kaybetme kanka, dikkat et.
Aşkım bunu al, sende dursun. Tamam mı? Ama kaybetme kanka.
Dikkat et.
Ben dedim yarın 6:30 gibi burada ol dedim. Selinay, Barış'ın kıyafetlerinden falan getireceğim kanka. Ayakkabı dedim ki ayakkabı getir. Ayakkabı dedi böyle.
Değil mi?
Sen burada yayındayken ben onunla konuşuyordum. Kapat diyecektim de yayını. Oğlum çok üzüldüm lan. 950 TL biriktirmişler. 50 TL de borçları varmış. Ev sahibi yapacak bir evden ödeyemezlerse. Dedi ki neyle gideceksin dedim. Dedi yürüyerek gideceğim dedim. Saçmalama al şu parayı dedim. Yürütmek yani.
İyi yapmışsın kanka.
Çok uykum var dedi. Dün hiç uyuyamadım para biriktirmekten dedi. Para toplamaktan dedi.
Kanka ben çok üzülüyorum.
Ben de çok üzüldüm. Çok da iyi çocuk, tatlı çocuk. Sen duymadın değil mi dediklerimi?
Öpücük için teşekkür ederim aşkım.
Kanka giymediğiniz kıyafetler falan varsa yarın top ama sen buradasın ya, burada hiçbir kıyafetin yok işte.
Kanka var. Kanka Efe'nin olmayan kıyafetlerini veririm ya.
Ben de veririm Barış'ın kıyafetlerini. İki tane kardeşi varmış. Küçük en büyükleri buymuş.
Yarın gelecek mi?
Gelmeyeceğim dedi. Dedim yarın gel 6:30 gibi. Ya hayatları görüyor musun nasıl oldu?
AVM'de değilim.
Benim de durumum zor. Ama çıkarttım verdim parayı. Hepsini verdim. Bir şeyler aldım kanka.
Nereye? Çok iyi yaptın lan.
Şunu aldım mesela. Şu kadar bir su böreği. 3 tane açma 16 lira biliyor musun?
Ben bugün annemle konuşayım da. Kirası 50 lira mıymış?
950 lira ama 50 lira borçları varmış.
950 lira.
Pardon, 1000 liraymış, 950 lira toplamışlar, 50 lira da borçları varmış. Atacakmış kanka ev sahibi.
Çok tatlı. Ay teşekkür ederim.
Kanka noodle yiyordu, dayanamadım ya.
Şarjım çok az, yayını kapatma diyorlar ama
Olmuyor, ben de denedim az önce takmayı da şarj olmuyor. Telefon buradakiler bozuk herhalde.
bir daha bir denesene. Aşkım yayınım her an kapanabilir. Şarjım şu an 2-3 falan yani. Kürşat'ın şarkısını dinledim, çok beğendim.